Evet, şimdi gelin hep beraber dört tane ücretsiz, e, filigransız video editleme programlarından bahsedeceğiz. Hemen videoya geçelim. Şimdi burada arkadaşlar iki bin yirmi beşin en iyi on ücretsiz Adobe Premiere alternatif olarak on taneden bahsediyor. İçinde dört tanesi tamamen ücretsiz. Yani herhangi bir indirdikten sonra da herhangi sizden bir ücret talep etmiyor ya da bir doksan günlük, yedi günlük ücret, yani kullanım süresi vermiyor. Şimdi burada da zaten, e, onar tane var. E, ben bunları sizin için derleyip arasından en iyilerini seçip sizlere hemen aktaracağım. Şunu kapatalım. İlk programımıza geçelim. Video Pro Vlogger. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın artı ve eksilerine bakalım. Bu tamamen, e, birinci ücretsiz programımız. Şimdi hiçbir reklam ve fri-, filigran içermeyen ücretsiz, yani tamamen yüzde yüz ücretsiz kullanıyorsun. Yeni başlayan için de çok uygun. Yani ben, e, kullandım biraz arkadaşlar bunu. E, güzel, gayet de, e, anlaşılır bir şekilde biraz kafa yorduktan sonra hani, e, tamamen anlaşılabilecek bir şey. İşte efektli videoları dışa aktarmak biraz zaman oluyor kaydettikten sonra. Bu da çok, e, bir önemi yok bence. E, bazı işte üç D, yani çok fazla profesyonellik isteyenler için de zaten, e, bundan, e, bir şey ya yine işini görür ama daha iyileri vardır. Şimdi geçişleri çok iyi. Hız ayarlarında çekim, yani geçişlerden altmışa kadar, e, geçiş var. yirmi tane de ön hız şeyleri var. Ücretsiz bu, e, alternatif olarak arka plan görüntüsünü kaldırıp sesi azaltabilirsiniz. İşte dediğimiz gibi tamamen ücretsiz, e, dört nokta, yani beş üzerinden dört puan almış. E, uyumluluk olarak hem macOS, Apple için hem de Windows dediğimiz, e, ha, için geçerli. Arkadaşlar sonuç olarak bence gayet gayet, e, ücretsiz olmasına, e, bayağı iyi yani. Şimdi diğer videom, diğer programımıza geçiyorum. Blender. E, bu da tamamen ücretsiz ama içinde işte daha çok animasyonlar için, e, istenilmiş. Yani animasyonlar için, e, daha böyle biraz, e, yorucu şeyler için verilmiş. Tabi gidip istediğiniz videoyu editleyebilirsiniz. E, diyor ki üç D animasyonlar için gelişmiş. İşte burada yoktu. Burada üç D şeyi de veriliyor. Tamamen ücretsiz. E, yani a-, animatörler için ger-, gerçekten şey. Hani burada diyor ki öğrenmesi karmaşık, zaten görüntüde olduğu gibi biraz daha zor. Ee, çok fazla donanım gerektirir. Yani güçlü bir bilgisayar gerekiyor. Eğer benim bilgisayarım orta düzeyin bir tık üstüyse, e, bunu kurup, e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. E, canlı bir ön izleme veriyor. Çok iyi.
E, dalga fo-, formunda görselleştirmeler veriyor. Yani sesinizin şeklini, yapısını, hassaslıkları şey yapıyor. Gerçekçi bir simülasyon veriyor. Yani gerçekten çok iyi. Ve bu programın sevdiğim bir yanı için Linux sistemi için de var. Yani herkes artık bunu indirebilir. macOS için var, Linux, Linux için var, Windows için var. dört üzerinden, yani beş üzerinden dört almış ama ücretsiz olması, tamamen ücretsiz olması ve, e, profesyoneller için de yer alması için dört nokta beşte verebilirdim arkadaşlar. E, ikincisi buydu. E, üçüncüsüne geçelim. Shotcut orta seviye kullanıcılar için en iyisi demiş. Yani ne profesyonel ne de şey, e, tamamen acemi. Aslında tamamen acemiler de bunu biraz kurcaladıktan sonra öğrenebilir. İşte burada Adobe Video düzenleyicinin aksine düzenleme deneyimlerinizi ayarlayabilir ve kişisel, kişiselleştirebilirsiniz demiş. Toplu düzenleme desteği. iki üç tane videoyu birden de şey yapabilirsiniz diyor. Hani birleştirip, e, yol o şekilde alabilirsiniz. İşte burada sıkıntı canlı bir ön izleme yok. Ee, ve gecikmeler mevcut demiş. Ee, bunu da kullanıp aslında üçünü de eğer gerçekten ben, e, üçünü dördünü, burada bir tane daha var. Ee, istiyorsam hani ücretsiz olsun, filigransız olsun, e, işimi görsün yeterli diyorsanız bence bu dördünü arkadaşlar indirip tek tek deneyin. Bir video üzerinden deneyin. Hangisi size uyuyorsa onu kullanın. Diğerlerini silin. Şimdi, şimdi burada zaten ses miksajı demiş. İşte profesyonel ses efektlerini, sesinizin kalitesini, e, karıştırıcılar, e, daha çok var burada. Ücretsiz dört üzerinden, e, beş üzerinden dört almış. Yine Windows, macOS ve Linux için bu da var. Çok iyi yani. Zaten listemizin açık kaynaklı ücretsizinden de sonuncusu Shotcut diyor. Ama bir tane daha var. Ee, onu da anlatacağım ben size. Şimdi bu üçü tamam. Dördüncüsüne geçtim. iMovie. İşte burada, e, Windows ve Linux'u desteklemiyor. Sadece iPhone için destekliyor. Yani Apple için destekliyor. E, macOS'lar yani Apple'ın macOS bilgisayarları için, e, yer alıyor. Şimdi geçelim buraya. İşte basit bir etkili şeyi var. E, yazılım gelişmiş ve hız ve performanstan yararlanıyor. İşte bazı eksiklikleri var, onları demiş ve biraz, e, güncellemeyi geç aldığını söylüyor. E, güzel yanları yeşil ekran efekti, videonun arka planını tek tıkla değiştirin diyor. Hız ayarlama, videolarınızı hız ve tempolu yavaş çekimde alabilirsiniz. Resim içinde resim. Ya bu da çok güzel bir şey. Ee, işte buna bak, beş üzerinden dört nokta beş verilmiş. Aslında dört verilmesi gerekiyor çünkü, e, şey yok yani. Windows veya Linux yok yani. Linux'tan tamam derim de baba. Ya Windows'u da yaparsın be. Hani Windows kullanmak isteyenler olur. Sadece macOS için var. Ücretsiz, e, ve basit kullanımı var.
Ee, evet arkadaşlar, dört tane program, dediğim gibi dördünü de kurun, deneyin ve en iyisi hangisi de aradan çekip onu kullanın. Benden buraya kadar size en güzel şekilde videolar üretmeye çalışıyorum. Lütfen beğenip abone olup e, takipte kalırsanız e, mutlu ve memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.